Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Nice maçına tepki vereceğim. Tepkiye geçmeden önce bu maçtaki skor tahminimi söyleyeyim. Bence bu maçı Fenerbahçe dört iki kazanacaktır. Bakalım tepkide neler olacak. İyi seyirler.
Talisca savunma arkasında Kerem, Kerem gidiyor.
Oha, çok güzel pas.
Kerem kaç koşuyor.
Vur.
Gole gidiyor. Plase kaleye. Gol!
İşte bu.
Fenerbahçe golü çok erken buluyor. Üçüncü dakika. Talisca'dan mükemmel pas. Kerem Aktürkoğlu o boşluğu çok iyi değerlendiriyor. Golün fazlasını geldi.
İşte bu be. İşte bu. Yeah.
Yavaş yavaş filelere gidiyor. Fenerbahçe bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Müthiş bir seviye boşluğa.
Ama almış topu be.
Ters tarafa döndüler. Samson kaleye tutturdu.
Dikkat hocam.
Boga ceza sahasında.
Savuş topçu yedi numaraya al abi.
Boga Boga'nın ortası.
Bırakma, penaltı verin.
Onun denemesi karambol anı uzaklaştırdı Skriniar. Çok önemli müdahale geldi.
Baba stoper işte, baba stoper. Sen olmasan var ya biterdik biter.
Nice kalabalık geldi.
Aslan reis ya.
Biraz önceki pozisyonda.
Hadi baba, hadi baba.
Sağ kanatta Nene, Talisca koşu yoluna iyi pas.
Semedo. Nene. Talisca. Yap şovunu baba.
Nene'nin ortası, yükseklik kazanan top.
Aha alır mıyız? Aha gerizekalı saçma bir hata yaptı.
Asensio orada yumruğu vurdu kaleci Diouf.
Vur.
Talisca şut kaleye, Kerem savunmadan geri geldi.
Oy.
Çok önemli gol pozisyonu.
Oğlum ya. Çok önemli bir pozisyondu baba.
Fenerbahçe ikinci gole yaklaşıyor. Şimdi baskı Asensio'dan tekrar gitti.
Ah.
Faul yapıyor ve serbest vuruş Nice'in.
Ah be ah.
Oosterwolde,
Serhat.
Asensio yerde. Mücadele sürüyor. Şimdi içeri doğru gol pozisyonu, Kerem geldi.
Oha.
Şöyle baktı kaleye. Gol gol gol. Evet gol, işte gol.
İşte bu. Harry Potter.
Üstünü yakalıyor. Kerem Aktürkoğlu durdurulamıyor. Kerem'in gecesi.
Vur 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 vur.
Fenerbahçe iki sıfırlık skor üstünlüğünü yakalıyor.
Acımayın.
Yine Kerem. Fenerbahçe iki, Nice sıfır. İşte yaşanan büyük sevinç.
Gel gel.
Müthiş bir atmosfer Kadıköy'de. Oosterwolde bir yüksek top savunma arkası, En-Nesyri kafayla indirdi ceza sahası. Haydi bir gol daha Talisca.
Hadi.
Talisca rakibinden gitti top.
Uuu penaltı lan. Eline çarptı amına koyayım.
Bir anda maçın hakemine de baktık.
Hadi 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 devam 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 devam.
Yeni bir atak Talisca. Bir üçgen oluştu sağ kanatta. Talisca ortaya bıraktı.
Aha vallahi aldı.
Şimdi ceza sahası Asensio vurdu.
Ha?
Kaleci de Diouf'ta.
Böyle vuruş mu olur be? Çay da döktüm zaten. Semedo aynı Fred'e benziyor ha.
Maçın başında olduğu gibi bu dönen topları yine toplamaya başladık.
Tipe bak. Oo dönüşe bak be.
Semedo.
Talisca diagonal pas.
Vallahi isabetli olursa büyük tehlike.
Archie Brown.
Brown.
Archie Brown ortaya.
Ah be.
Asensio buluşamadı.
Ah be.
Samson son anda araya girdi. Kontratak şansı vermedi takımımız.
Oğlum alsanıza ha Kerem öyle ol. Adamsın be. Baba alın şu topu, alın şu topu.
Büyük bir mücadele.
Üç kişisiniz be.
Faul serbest vuruş bizim.
Ya yazıklar olsun. Orospu çocuğu hoca. Fol yoktu orada.
Çok hareketli ceza sahası içi Klaus bu topu uzaklaştırdı.
Ya yürü git, ne penaltısı?
Loşe'nin şutu karambol anı.
Hop!
Haydi uzaklaştıralım. Maçın hakemine baktık.
Penaltı galiba, penaltı.
Penaltı noktasına doğru gitti. Bu pozisyonda hakem Jovanovic.
İlk pozisyondan ve ikinci pozisyonda galiba Skriniar'ın da eline çarptı. Öyle gördüm.
Fenerbahçeli oyuncular etrafında hakem Jovanovic'in
İnşallah penaltı yoktur ya.
az önceki pozisyon
Net penaltı baba. Adam dirseği koymuş. Penaltı. Bence penaltı. Çünkü geçen e, iki hafta önce Trabzon maçında da Skriniar'da bu pozisyonda e, faul verilmişti.
hakem Jovanovic
Golleri iptal olmuştu. Dolayısıyla bence bu bir penaltıdır. Hadi Ederson be. Bir sürpriz yap baba ya. Büyük kaleci olduğunu göster bakayım. Hadi be, hadi be. Güveniyoruz.
Carlos topun gerisinde.
Hadi Ederson, hadi Ederson.
Dakika otuz yedi.
Hadi Ederson baba.
Vuruş ve top ağlara gidiyor.
Ters köşe yaptı.
Fark bire indi. iki bir.
Neyse sıkıntı yok baba. iki bir öndeyiz. Kazanacağımıza inancım tam.
Kevin Carlos golü attı. Yakın direğe kafa vuruşu direkt dibinde.
Oo.
Ederson ve top dışarı gidiyor.
Oha.
Bir anda tehdit altında kaldı Fenerbahçe kalesi.
Gol yiyorduk lan.
Talisca atak yönünü değiştirdi.
Of süper pas. Süper fıstık fıstık.
Sol kanatta hareketlendi Kerem. Brown topsuz deparlar.
Var ya kılçıksız bir pas attı.
Çok çabuk gitti ceza sahasına.
Bir pas attı.
Şimdi içeri doğru Archie Brown.
Hadi be, hadi be. Üçü bulalım baba ya.
Oosterwolde çalım denedi olmadı. Tekrar topu aldı Oosterwolde. Bir orta içeri. Gelmedi En-Nesyri'ye. İsmail hareketli.
İso vur lan oradan.
Kaleye sokuldu. Bir ceza sahası yerde.
Oo süper pas. Penaltı. Ver lan penaltı bize.
Hakem'in penaltı.
Yeah. Vereceğim tabii.
Bu arada yardımcı hakemin kaldırdığı bir offside bayrağı var.
Yarra. Ay offside'miş lan. Amına koyayım ya.
Yardımcı hakem offside bayrağını kaldırdı. Nene yerdeydi. Kevin Carlos dar alana sıkışan top İsmail mükemmel sıyrıldı.
Oha ne yaptı lan öyle?
İsmail çok iyi aldı.
İso.
Ayağının dışıyla sağ kanada. İyi noktada offside bayrağı kaldırıldı.
Ya yine offside ya.
En-Nesyri için.
Oğlum İsmail ne yapıyor ya? Freddy var ya şu an ona katlıyor ya performans olarak.
Devre bitmeden bir gol daha bulursak muhteşem, harikulade olur.
Skriniar. İsmail. Talisca bıraktı. Bart.
Lan var ya bir hata yapsa var ya.
Diouf. Semedo. İsmail.
Lan İso var ya sen harikasın harika.
Şimdi sağ kanat Nene.
En az elli milyon avro.
Nene üçlük attı. Çok klas çekti.
Ne yapıyorsun be?
Uzaktan vurdu. Dışarı gitti.
Orada vurulur mu oğlum? Gerek yoktu Belhanda, gerek yoktu.
Taraftarı coşturuyor. Ayağa kalkın diyor. Destek istiyor.
Nene, dede.
Cornelis Nene.
Nene, dede.
Tam Yalçın Çetin'in seslendirmesi gereken bir topçu.
Yüksek topla çıktılar bu kez.
Fofana.
Sağında saatini kontrol etti hakem. Ve ilk yarı sona eriyor.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti.
İlk yarı
İlk yarı değerlendirmem şu şekil. Baskılı, güzel, e, öbürkü maçlara nazaran daha güzel bir maç e, seyrediyoruz. Tabii rakip takıma çok fazla, haddinden fazla pozisyonlar veriyoruz ve vermemeliyiz. Böyle devam ederse, biraz daha fazla pozisyon verirsek bizim açıdan ikinci devrede e, kötü olur. Gol yeriz. Belki de puan kaybederiz veyahut kaybederiz. İnşallah Tedesco bunun önlemini alır ve ikinci yarıda gollerle bu galibiyeti alırız. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle. Bye.
İsmail alamadı, faul yaptı ve maçın hakemi sarı kart gösterdi.
Yine sarı kart aldı bu adam ya.
İsmail'e sarı kart çıktı.
Her maç sarı kart alıyor İsmail. Şu sarı kartlarını falan düzelse Real Madrid seviyesinde bir futbolcu.
Son çizgi önü, Nene kontrol, birinci direk Nesiri'nin kafa vuruşu alta gitti.
İyi bir orta gelir mi be? Ama kötü bir,
İyi bir atak.
evet iyi bir atak, iyi bir orta fakat iğrenç bir kafa vuruşu.
Güzel bir organizasyon. En-Nesyri kafayı vuruyor, top alta gitti.
Nesyri.
Yusuf En-Nesyri. Baskı Fenerbahçe'de. Bu baskı sonuç verdi. Şimdi boş aldı topu.
Oo, çok güzel pas. Hadi be, saçma sapan şeyler yapma ya. Abi ne yapıyorsun ya?
Çok iyi fırsat bu.
Ya saçma sapan pozisyon kaçırdı ya.
Bomboş pozisyon. Karşı karşıya. Golle burun buruna.
Bunu atacaksın ama ya.
Çalımı atamadı.
Bu golü atacaksın kardeşim ya.
Maçı bitiremedi. Olmadı.
Gol yersek sırf bu pozisyondan dolayı yemişizdir.
Şimdi İrfan Can. İrfan Can.
İrfan Can.
Daha yakaladık. İrfan Can gidiyor.
Hadi at şuraya, boştur.
Sağda Szymański. Ona doğru pası iyi bir biçimde veremedi.
Abi nereye atıyorsun sen ya?
Çok hızlı pas.
Adamlar direkt kapandı.
Çok daha iyi bırakabilirdi topu arkadaşına ve taç Fenerbahçe'nin.
Ya mis gibi pozisyona kaçtı.
Biraz önce.
Evet arkadaşlar, maç bitti. Maç sonu değerlendirmemi söyleyeyim hemen. Ee, maçı kazandık evet. Fakat ikinci yarıda oynanan oyun beni açıkçası bir taraftar olarak hiç ama hiç tatmin etmedi. Tedesco inşallah bu oyunu geliştirir ama halen istediğimiz o oyunu, o heyecanı veremiyor. İsmail Hoca'nın verdiği o heyecan O mükemmel hissiyat Tedesco maalesef veremiyor. İkinci golü attıktan sonra bir gol yediğimizde Tedesco beyefendi geriye yaslanıyor. Golleri bekliyor resmen. Ondan dolayı ben Tedesco'yu beğenmiyorum açıkçası. Oyununu da beğenmiyorum. Bize uygun olduğunu düşünmüyorum. Ee, düşüncelerim bu şekilde. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalıma bak abone olun arkadaşlar. on bir bin aboneye çok az kaldı. Ve like atıp bu videonun daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bir de rica etsem bir yorum da atarsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Bye.